Ömer Emrah.
Ne dedi?
Dedi yollan şarkının hepsini yudum. Hepsinin de namazını kıldırdım. Yoldan garba kılma geçiyle kıldırdım. Allah rahmet eylesin boş.
Amin. Amin.
Allah rahmet eylesin. Şimdi Hacı Hoca'nın o zaman mezarını bilmek mi? Sen bilmiyor musun?
Ben bilmeyeyim. Diyorum şimdi hala, bak kusura bakmayın.
Kalkımda.
Türkiye'den bir Besnili hoca gelmiş.
He.
Başına bir deva gelmiş. Şimdi duvarın şarkında İbo Dedem'in yanında.
İlk mezar mı?
Besnili hoca.
Şöyle iri bir yüksekçe bir mezardı.
He.
He.
Gelirmiş, buraya kaçmış gelmiş. Başına bir iş gelmiş. Gece kitabı açar okurmuş. Cemaat dinlermiş. Demiş bir gün gelecek, eşikle çek bağ olacak, karın üzüme doymayacak. Şimdi şu ağaçların hepsi bağdır. Şimdi yemeğe bir hebbe yok.
He.
Bir gün gelecek, eşikle çek bağ olacak, karın üzüme doymayacak.
Ha, şimdi asmalar eşekliklerden
Bir öküzün kellesi 1000 kuruşa çıkacak. Vay, bir öküzün kellesi de 1000 kuruşa mı çıkarmış?
1000 kuruştan daha fazla şimdi.
Çok.
Bir öküz kellesi çok şey yapıyor.
He. Bir de ne demiş? He, bir insanın yoğumyası 5'leri işleyecek, akşam öğünü idare etmeyecek. Vay hocam 5'lere de bir akşam öğünü.
Akşam önünün.
Kitap böyle göster, tam bu vakit.
Evet.
Tabii.
Eğer oraya gidersek, İbo dedem kabri şöyle 5 liralık hocanın şey. O hacı hoca rahmetli gezirsen o kabirlerin yanında bulursun. Niye desene bunların hepsi bir taş.
Şark geçer olur kabri. Niye dersen Hacı Hoca konuşurlar, gel göreyim aklımda. Dünkü yediğimiz aklımıza gelmiyor.
Hmm.
Öyle mi?
Çünkü Hacı Hoca kalkımlıymış. Yani kalkımda öldü diye bileyim.
Hacı Şah. He.
Yani yazılarda, kitaplarda falan kalkımda öldü diye gösteriyor.
He. İşte kalkımda hele Abu Selaha sualı.
Hele bir de ona gidelim. Bizik. Burada mı Salah emmi?
Bu Yusuf'un oğlu Adil. Adil.
Nasılsın? İyisin inşallah Salah emmi.
Çok şükür sebep
Allah razı olsun Salah emmi.
Allah sizden de razı olsun. Allah sizi yormasın.
Amin, amin, amin. Allah helaya düşürmesin.
Bu dünya boş dünya.
Sağlıklı ömür versin.
Boş bu dünya, boş bir dünya.
Şeyi soracaktım sana. Sen hatırlarsın belki dedik. Gezdik gezdik Osman dayının yanına da gittik şeye. Acerköy'ün orada.
Eyvah.
O da bilmedi. Seni yanına yolladı. Bu Hacı Hoca vardı.
Hacı Hoca var.
Hacı Hoca Sandılı.
He.
Hacı Hoca'nın mezarını gezeyim ben. Nerededir acaba?
Biliyorum ama mezarını bilmem.
Vallahi bizdik belki sen bilirsin Hacı Hoca'nın mezarını.
Yok ağam ben
Ya da nerede öldüğünü bilirsin belki dedik.
burada öldü.
Kalkımda mı öldü?
Ya herhalde genler gitti. Sonradan bir Ermeni geldi. Ermenileri sürdü ya Türkiye'ler.
He.
Onda genlerin Ahmet Hoca'nın evine Ermeniler oturdu.
He.
Hatta bir kızı vardı. Karın arkasına düşmüş. Oraya şey derdi. Asvas çığırırdı. Yani asvas demek Allah.
Asbas.
Ermenice.
Hmm.
Orada oturdular.
Çoban Bey'de mi öldü?
Kalkımda Şark mezarlıkta bir hocanın mezarından bahsedilirdi. Biz çocuktuk. Hoca, hoca, Sandılı hoca filan derlerdi. Acaba kendi mi diyeyim?
Bilmem şu yapılı kabir vardı.
He, yüksekçe.
He.
Acaba o Besnili hoca mı kendi mi?
Orada Hasan'ın tuzu vardı. Hasan'ın tuzunda orada göl vardı.
O Hasan'ın Tuz'un yanında.
Onun boyrazında şu Zafergil'in pini var.
He.
Ha.
Orada bir yapılı kabir vardı. Derlerdi bu Besni Hoca'nın kabiri derlerdi.
Ha.
O taraftaki Besni Hoca ama bu en sondakine Sandılı Hoca diye duyardım ben yani çocuk. Peki şimdi senden mezarlığa doğru çıksak eskilerden kimlerin mezarını hatırlarsın?
Seni şöyle çıkarsak, eline koluna girsek.
Tamam ben
Kendi göremiyor.
Göremin değil mi?
görmüyorum gözüm ya.
He.
Ameliyat ettim, necah etmedi.
Anladım.
Gözüm görse o da olur.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Vay be. Köyün en yaşlısı. Bak mesela bu bilgileri değerli izleyenler, bu bilgileri alamıyoruz.
8'den 5, 8'den 5 yaşadım.
Gözleri görmüyor. Yoksa bir sürü bu mezarlarda ulularımız var, büyüklerimiz var.
Ya.
Onları Salih emmi bizlere gösterirdi ama gözleri görmüyor. Sen bilmiyorsun şimdi nerede öldüğünü.
Vallahi.
İşte ben de şimdi bu bizim büyüklerimizi, eskilerimizi araştırayım, kitap yazayım.
Ben şimdi
Hem de onları mezarlarını bulalım, onların mezarlarını yaptırılsın filan diye çabalayayım, uğraşayım. Dedim belki sen hatırlarsın, köyün en yaşlılarından biri sensin.
benden büyük yoktur ya. Bir de Ferhat kaldı. Üstad Ferhat kaldı.
Ha.
Osman dayı mı yaşlı, kendi mi?
Yok, ben 2 yaş, 3 yaş büyüğüm yani.
Yok kendi ya.
Oo. He ya.
Hoca,
Merhaba
Hacı Hoca.
Hacı Şan'dan, Hacı
Adil.
Merhaba, merhaba teyze.
Şan'dan.
Haylasın.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ahmet Hoca'nın babası mı?
Merhaba Cekir.
Sen nasılsın?
Merhaba abi.
Haylasın dedim.
Elhamdülillah çok şükür.
Şükürler olsun.
Çok şükür babam çok.
Ahmet Hoca'nın babasıysa
Allah iyilik versin.
Emin, emin.
Ha.
Sandı'da kaybediliyse onlar Sandı'da otururlardı.
Allah sağlık versin.
Yok, şeye gitmişler, Çoğunbey'e gitmişler burada.
O Ahmet Hoca şu katip gitti.
Ha işte katibin babası.
O bizim komşumuzdu.
Ha katibin babası.
Katibin babası, yani Katip belki Çoban Bey'e gittiğinde Hacı Hoca ölmüştü.
Ha. Bilmem.
Hacı Hoca'yı görmedim ben, yoktu. Mesela Ahmet Hoca'yı bilirim, kızları. Orada bizim tam duvar duvara komşuduk. 4 tane kızları vardı, 5 tane. Zekiye bilmem sonra o uşakları
He.
şey vardı. Selah vardı. Bir de neydi adı? Tasayı suyu orada ekmeğe batırdı. Ulan ne yiyin derdik? Balık yağı yiyeyim derdi.
He.
Vay dünya.